Efendim siz hanımlar bize çok acımasız yüklendiniz senelerce biz erkeklere. Acaba sadece yanan siz miydiniz? Bizi de yakanlar olmadı mı hiç? İşte şair Bedirhan Gökçe öyle bir şiir yazmış ki onun nezdinde içinde kendini bulan herkese armağan olsun. Sen benim gözümde bir hiçsin artık. Nefretim aşkımı aştı bu gece. Bugünkü sözlerin söz müydü artık? Son sözün sabrımı aştı bu gece. Kolayca bitsin bu diyemedin de salladın, savurdun basiretsizce. Hiç mi ders almadın onca gezdik de? Yağmurun rahmeti Yağmurun rahmeti açtı bu gece. Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu, yalanın doğrunu açtı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı. Giriş kat evimin boyası yeni, mobilyan takımın alınmış idi. Vuslatın tadını açtı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana. Üç kuruşum olsa verirdim daha. Memurdum, yoksuldum hatırlasana. Hafzam haddini açtı bu gece. Ayakların dolmuş, üşümüştün de. Gece yatamamış, üzülmüştüm de. Bir ay oruç tutup yememiştim de o çizmen boyunu aştı bu gece. Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir, kul bilmese de, kızgınlığım buna sebep ise de, sabrım miyadını, sabrım miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle, seviyorum de, sonra git nişanlan bir de ona de şerefsizlik değil nedir bu söyle? Küfrüm edebimi, küfrüm edebimi aştı bu gece. Sana son bir sözüm, nasihatim var. Aldığım ahlakla bir terbiyem var. Seni doğuran ana deyip geçmek var ama saygım adabımı tuttu bu gece. Gönlümün romanı bitti bu gece. Hangisine yansam şimdi dün gece... Ömrümden beş yıl gitti bu gece.